Ve esas bugün çok da soru var şimdi kısmi af Ahmet. Senden biraz bunu dinleyelim ama önce haberimizi bir görelim Türkiye Gazetesi'nden. Değerli izleyiciler, bugün Türkiye Gazetesi'nde önemli bir haber var. Önemli bir manşet. Belki de günün en önemli manşeti. Mükerrer suça şartlı tahliye, cezaevlerini boşaltacak adım. Tekrar ediyorum, cezaevlerini boşaltacak adım. Mükerrer suça şartlı tahliye. Cezanın tamamı değil, 4'te 3'ü cezaevine çekilecek. Kalanı dışarıda infaz edilebilecek değerli izleyiciler. Mevcut kanuna göre basit mükerrer suç işleyenler aldıkları cezanın tamamını cezaevinde geçirmek mecburiyetinde. Bu kişiler, mükerrer suç işlerse tabii, bu kişiler şartlı salıvermeden ve denetim serbestlikten faydalanamıyor. Hükümet bu konuda bir düzenlemeyi planlıyor. Hükümlü davranışları iyi ise, tekrar suç işler kanaat oluşmadıysa cezasının 4'te 1'ini dışarıda tamamlayacak. Cezaevleri iyi hali teşvik etmemiz lazım diğer AK Parti kaynakları muhalefet partileri de uzlaşma alacağını kaydetmiş. On binlerce hükümlü ilgilenen bu adıma MHP de sıcak bakıyor. Fethi Yıldız terör hükümde öyle değil fazla 3'e 4 uygulandığı yerde mükerrer 4'e 4 uygulamalı layık olmadığını dile getirmişti diyor. Ya haber böyle AVS bize daha basit anlat. Yani tabii diyelim ki ben hakaret bilmem ne 3 yıl ceza aldım. İptal edildi yani hükmün açıklanması geri bırakıldı. Bir daha işledim. 3 yıl ceza aldım. Basit usul hepsini çekiyordum. Hepsini çekmeyecek miyim? Ya da nasıl olacak? Şimdi bu basit ve mükerrer suç işleri eşleyenleri kapsayan bir düzenleme. Şimdi bazen dediğim gibi birden fazla suç işleniyor. O suçları işleyenler suçun 4'te 4'ünü yapmak zorunda. Ve bunlar şartlı salıvermeden ve denetimli serbestlikten faydalanamıyor. Şimdi 4'te 4'lerine yapmaları gerektiği için bu kapsamda bir adaletsizlik olduğuna yönelik kamuoyunda ya da mahkum yakınları tarafından, mahkumlar tarafından bir talep dile getiriliyor. Şu an itibariyle de cezaevlerinin çok dolu olduğunu belirtelim. Bu kapsamda iyi hali görülen, bundan sonra suç işlemeyeceği öngörülen kişilerin bu düzenlemeden yararlandırılması faydalanıyor, düşünülüyor. Şimdi nasıl düzenleme nasıl olacak? 4'te 4'ünü yapması gerekiyor ya, bu 4'te 3'e indirilecek. Şöyle basit bir örnek verelim istersen. Mükerrer suç nedeniyle cezaevine giren bir kişi 10 yıl ceza aldı diyelim. Şimdi bu kişinin cezası 7,5 yılını cezaevinde geçirecek. Kalan 2,5 yılını ise dışarıda infaz edebilecek. Ancak altını çizmekte fayda var. Tekrar altını çizelim. Bu cezaevinde iyi hali görülen ve dışarı çıktıktan sonra da tekrar suç işlemesi ihtimali görünmeyen kişilere yönelik bir düzenleme olacak. Yani tekrar altını çizelim. Çok teknik bir konu olduğu için en basit anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Mükerrer suçları işleyenler basit suçlarda cezanın 4'te 4'ünü cezaevinde geçirmek zorunda. Bunlar denetimli serbestlikten ve şartlı salıverme aldı. 3 yıl yatacaktı. Şimdi burada 2 yıl 2 ay yatacak. Şöyle 4'te 4'üne yatıyor, tamamını yatıyordu, o 4'te 3'e indirilecek. Mesela 10 yıllık bir ceza aldı. Cezaevinde 10 yıl cezaevinde kalması gerekiyor. Bunu 7,5 yılını yatacak, 2,5 yılını da dışarıda geçirecek. Yani 4'te 4'ünü değil 4'te 3'ünü cezanı çekmiş olacak. Böyle bir düzenleme terör suçları, uyuşturucu onları kapsıyor. Şimdi onları kapsam şöyle, zaten Fethi Yıldız'ın açıklaması var. MHP Genel Başkan Yardımcısı o şey diyor. Terör hükümlerine infazın 3'te 4 uygulandığı yerde mükerrere 4'te 4 uygulanması adil değildir diyor. Mükerrer suç işleyen, yani birden fazla suç işleyen kişiler 4'te 4'ünü çekiyor. Mesela sen de söyledin, işte birisine hakaret ettin, o geri bırakıldı, sonra bir daha aynı suçu işledin. Bu kapsamda suçun cezası katlanıyor, 4'te 4'e çıkıyor ve cezanın tamamını yapmak zorunda kalıyorsun. Bir suç birden fazla işlendiği için. Şartlı salıvermeden ve denetimi serbestlikten faydalanamıyorsun. Bu kapsamda da bir adaletsizlik olduğu yönünde görüşler var. Hem mahkumlarda hem mahkum yakınlarında. O 4'te 4'lük suçun 4'te 3'e indirilmesi, cezanın 4'te 4'ten 4'te 3'e indirilmesi söz konusu. 10 yıl cezaevinde kalması gereken bir kişi 7,5 yılını cezaevinde geçirecek, 2,5 yılını ise dışarıda geçirecek. Eğer düzenleme yasallaşırsa AK Parti bu konuda muhalefetten de destek isteyecek. MHP zaten sıcak bakıyor. Diğer muhalefet partilerinin de buna karşı çıkacağını düşünmüyorum. Ancak tabii toplumda rahatsızlık oluşturacak, İşte tecavüz, uyuşturucu, işte istismar, adam yaralama şeklindeki başkasına karşı işlenen suçlar da bu kapsama girmemeli. Çünkü orada da adalet duygusunun zedelenmemesi oldukça önemli. Yani bu şöyle yani. Diyelim ki basit yaralama, hırsızlık. Yani diyor bu tür suçlar var. Basit suçları, basit suçlarda de. Peki ne zaman geçer bu? Bayram mı bayrama yetişir diye duydum ama. Şimdi şöyle, ortada henüz hazırlanmış bir madde yok. Bu şu anda tartışılıyor. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç da TGRT Haber yayınında buna ilişkin değerlendirmelerde bulunmuştu. Yani yargı reform paketine bir maddeyle eklenebilir bu. Yani zor bir şey de değil. Çıkartılmak istenirse kısa sürede hani muhalefette destek verirse İzleyici üst çocukları anne babasından mahrum bırakmalardan maddi manevi tazminata tabi tutulmalıdır. Mesela diyor mutlaka öyle olmalı. Sayın Demirkazan'ın ifade ettiği bu son yıllardaki süreçte hani bunlar da haksız bir şekilde uygulanıyor olması ayrıca manevi tazminatı tabii ki akla getiriyor. Umarız tez zamanda akılları başa getirir ve yargı üzerinden yani ekonomik kriz daha da derinleşmez. Çünkü gidişat kesinlikle o yöne doğru. Sayın Demirkazan, size özellikle soracağımız sorular var ki izleyicilerimiz de paylaşıyor. En çok genel affı görüyorum. Şimdi o halde onu soralım.
Genel af derken biz çok dikkatliyiz çünkü bunun insanların yüreğini titrettiğinin farkındayız. Hatta insanlar ısrarla hatırlayacaksınız diyorlar ki siz de o kanaatteydiniz. Biz af falan istemiyoruz, biz suçlu değiliz diyordu büyük bir kısmı mevcut güncel dosyalardan dolayı. Fakat öyle bir noktaya gelindi ki yargı işin içinden çıkılamaz bir hale getirdi dosyaları ki yargının içeride hazırladığı raporlardan da bunu anlıyoruz aslında. Yüksek yargıdaki raporlardan bahsediyorum. Ve gelinen aşamada genel af bir çözüm olarak, hatta dolaşan yumağı çözmek değil de makasla kesmek gibi bir çözüm olarak düşünüyor. Fakat siyasetin masasına getirildiği için ayrıca bir tartışma bu konusu. Kulislerde bir takım iddialar vardı. Mutlaka kulağınıza çalınmıştır. İşte Profesör Ufuk Uras'ın Devlet Bahçeli'yle yaptığı görüşme sonrası paylaştığı bazı ifadeler vardı. Bununla birlikte zaten daha önce de gündeme getirilmişti farklı sebeplerle, hatırlayacaksınız, seçim meseleleriydi. Fakat geldiğimiz noktada bugün AKP Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ dedi ki gündemimizde genel af yok. Tam aslında bunu söyledi de biz AKP'nin geçmiş icraatlarını düşündüğümüzde buna rağmen size soruyoruz. Sizin kulağınıza çalınan yargı koridorlarında dolaşan bir genel af hazırlığı var. Var, gündemlerine de var aslında genel af. Sadece işte bazı Müsavat Dervişoğlu gibi atlayanlar, ne diyeyim artık bilemiyorum yani, hakarete girmeyecek bir şey bunlar da bazı ifadelerle düzeltme yapıldı ama kendisi düzeltmedi o ifadeyi. Tam da dediğiniz gibi hani Öcalan'ı ayrı tutarak genel affa karşı çıkma niye cidden nasıl birinin nasıl hani kendi ağzını yakıştırabiliyor bilemiyoruz. Partililer tevil etti aslında onu kastetmedi falan dedi ama evet bu cümleler sarf değil, onu da belirtti. Yani şey dedi işte FETÖ'yü de affedeceksiniz, razı olmayız, Öcalan'ı istersen çıkar dedi yani. Böyle bir yüz karası bir konuşma yaptı, tarihe geçti. Ben anlamıyorum bu İYİ Parti'dekiler de ilginçler. Hani insanın aklına başka şeyler geliyor. Acaba kendisinin başka türlü bir açığı var da o yüzden mi böyle çeviriyor konuşmalar. Şimdi Abdullah Öcalan'ı çıkaracaklar belli, yoksa Devlet Bahçeli bu kadar gündeme getirmezdi diye düşünüyorum. De Abdullah Öcalan'ı çıkarmalarını tek yolu genel af zaten. Genel af dışında bir şekilde çıkarsa eğer bu toplum muhtemelen bayağı bir sosyal patlama yaşayacaktır diye düşünüyorum. Şey hani insan düşünüyor, hani cemaatle ilgili olarak sadece ayrı tutup efendim diğer herkesi adli iner işte efendim PKK'lılar, Öcalan falan çıkarmaya kalkabilir mi? Öyle bir şeyin de olacağını düşünmüyorum kesinlikle. Çünkü artık onlar çıktıktan sonra bunların ne suçu vardı şeklindeki Durum daha dikkat çekici hal alır vatandaş nezdinde eşitsizlik diye düşünüyorum. Hani pek toplum olarak bize güvenmiyorum yani hani ses çıkarlar ama Öcalan'ın neden çıkarıldığına dair çok bir tartışma olduğunda o zaman bu insanlar sadece şundan dolayı yargılanıyorlar. Suçları yok ki bundan niye yatıyor Öcalan çıkıyor. O zaman bayağı bir haklılık payı vermiş olur cemaat kesimine. Bunu da istemez diye düşünüyorum. Bir de genel afla kendileri de affa girdiği için ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Yani kendi düşüncelerine göre ya genel affın mantığı bu işte. Bunu ben yıllardır söylemeye çalışıyorum. Genel af kişi özel çıkarılamaz. Yani bazı hukukçuların şey söylediğini görüyorum. İşte genel af efendim belli bir kesimi dışarıda tutuyor. Hayır, bunun adı genel af değil. Genel af değil suçlar kapsam dışı tutulamaz mı? İstisna söyleyen laf öyle laf olmuyor. Yani adı genel af değil onu. Genel af bütün suçları ve bütün kriminalleri kapsar ya da işte kriminal diye nitelediklerini. Öbür türlü istisnayı koyduğunuz anda o genel af değildir. Şuna özel, şu işte suç tipine özel, şu kişiye özel aftır o. Özel aftır. Her şekilde bir tek istisna bile koyarsanız o özel affa dönüşür. Dolayısıyla Hamza da ne anlamda genel affı gündemimizde yok dedi bilmiyorum. Belki de affın farklı türlerini düşünüyorlar. O yüzden genel af gündemimizde yok dedi. Kelime oyunu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ama iyi yari var yine bir infaz düzenlemesi şeklinde olabilir. Af, infaz düzenlemesi de olabilir. Yani onlar bunu seviyorlar daha ziyade infaz düzenlemesini seviyorlar. Ama infaz düzenlemesi kendilerini kurtarmıyor. Bir de öyle bir durum var. Yani bu açıdan da düşünmek gerektiğini düşünüyorum. İnanıyorum buna. Çünkü yapmışken bir şeyi kendilerini de affa sokmak isteyeceklerdir ama işte hükümet değişirse bunların genel affını yine tanımaz mı da bunları yine yargılar mı diye bir endişeleri olduğunu düşünüyorum. Onun tam bir hukuksuzluk durumuna düşmesi ya o öyle bir uygulamanın tam bir hukuksuzluk olması gerekir diye hesapladıklarını düşünüyorum. Yani genel af çıkaracaklar. Diyelim ki hükümet değişecek ve diyelim ki AKP'lileri yargılamaya başlayacak. Yargılayamaz. Genel af çıkarsa bir hukukçu olarak söylüyorum ki yargılayamaz. Yine hükümet AKP'den diğer vatandaş olarak soruyorum. Yargı konusu olmamış suçlamalar için de geçerli midir bu? Çünkü hani bez aynen atılır mı bu? Sizin bu durumunuzu çok iyimser bulabilir bazıları. Neden hani şu an AKP son derece güçlü? Neden hani yarın endişesine kapılsın ki yargılanmaktan endişe etsin ki denilebilir. Ama diyelim buna rağmen böyle bir tedbir almak istedi. İşte 2022'de işlenmiş ama yargılama konusu olmamış bir suçla 2024'te ilan edilen bir af o kapsamı sağlar mı mı?
Af, ilan edilen af genel af ise henüz soruşturulmasına başlanmamış olsa da bütün suçları kapsar. Geçmişteki bütün suçları kapsar. Herkes genel aftır. Ama orada diyelim ki 5 yıllık bir istisna koydunuz veya işte bir suç grubuna istisna koydunuz. O zaman genel af olmuyor. Özel af olabilir veyahut da infaz düzenlemesi yapar. Ama genel af işte bu yüzden ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ama yine de güvenmiyorlar. İşte güvensizlikleri var. Genel af çıkarsak bile işte ileride biz çok hukuksuzluk yaptığımız için bize karşı bir hukuksuzlukla genel af kapsamına girmiş olan eylemlerimizden bizi yargılar mı diye bir endişeleri olduğuna eminim. İşte o yüzden bir handikapın içerisindeler. Ama her halükarda bir şey çıkarmak zorundalar diye düşünüyorum. Yani bir şey yapacaklar ama o nasıl olacak onu gündemimizde yok deseler bile ben de sizin gibi düşünüyorum. Çok fazla böyle şeyler söyleyip tam tersini yaptıkları oluyor çünkü.